Tamam hayatım, bugün tekrardan araba sürmeyi deneyeceğiz. Hazır mısın? Sakin ol, tamam mı?
Evet hazırım ama bu sefer de gene bana bağırma, tamam mı? Zaten tokmağı da aldırmadın.
Ya bacım bak, ben sana bağırmıyorum. Adam akıllı kullanmıyorsun. Tokma alıyorsun, kafama kafama vurup vurup duruyorsun. Yeter artık, kullanacaksan kullan arabanı.
Tamam sus lütfen ya. Arabaya bindiğimiz gibi bağırmıyorum deyip gene bağırmaya başlıyorsun. Neyse bu anahtarı alıyorum. Takıyorum değil mi?
Anahtarı alıyorum. Takıyorum değil mi? Başka ne yapacaktın? Araba nasıl çalışacak yoksa?
Ya bak hala aynısını yapıyorsun. Neyse sus, taktım. Şimdi ne yapacağım? Bunu böyle çevirdim. Sonra...
Abicim sen daha önce araba kullanmadın mı? Sen daha önce bu arabayı sürmedin mi? Ne demek ne yapacağım? Vites boşta bak, görüyorsun değil mi? Marşa basacaksın, çalıştıracaksın, sonra gideceksin. Evet.
Ha tamam, bunu alıyoruz. Hop. Bir şeyler yaptım ben. Böyle yapıyoruz. Doğru değil mi? Evet tamam. Sonra?
Abicim araba çalışmadan birinci vitese mi atılır? Hadi attın. Niye arabayı çalıştırmıyorsun? Neyin peşindesin sen? Araba sürmek istemiyorsun galiba.
Onat sen de her şeye bağırıyorsun ya. Yıldım vallahi yıldım. Altı üstü bir araba sürmeyi öğreteceksin. Sen bana sadece bin git diyorsun. Ben binip gidiyorum zaten ama senin bana her şeyi detaylıca öğretmen gerekiyor.
Senin araba kullanmaya hiç niyetin yok. Ya aşkım en iyisi biz başka bir gün deneyelim, olur mu? Güzelim benim, çiçeğim benim.
Bak ya gene benim sinirlerimi zıplatıyorsun. Sen ne bir şey yapmaya her kalktığında bu oluyor. Sen şimdi görürsün. Hazır mısın aşkım?
Yeter ki senin sinirin zıplasın. Yine çoluk çocuk şeyleri çıkarttı. O direksiyonu ne yapacaksın? Araba mı süreceksin? <laughs>
Sen hala benimle dalga geç. Ben sana neler edeceğimi biliyorum. Üç, iki, bir.
Naz, lan küçülmeye başladım. Yine sen bana ne yaptın? Neyin peşindesin yine?
Sen benimle hep dalga geçiyorsun ha, göstereceğim ben sana. Bu direksiyonu da buraya koyacağım. Böyle kullanacağım. İyice tehlikeli olsun iş. Sen de kemere zorla tutun da uçma, tamam mı?
Naz, ben senin araba kullanmana hiç güvenmiyorum. Dikkatli ol lütfen. Arabayı yeni aldım. Annem keser yoksa beni.
Bak hala konuşuyor. Hala bana bir şeyler diyor çocuk. Delirtme beni. Ben kullanacağım. Sen susacaksın. En son indiğinde seni bir örteceğim, hatalarımı söyleyeceksin. Sus, kapa çeneni. Hadi gidiyoruz.